Yoğurt, yağımız, bir çay bardağı yağ döküyoruz. Bir tatlı kaşığı pul biber, iki tatlı kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı kekiğimiz var, bir tatlı kaşığı karabiber döküyoruz ve güzelce bunları karıştırıyoruz. İki tatlı kaşığı da tuzumuz var. Benim yapmış olduğum on beş kişilik falan tavuk olacak inşallah arkadaşlar. Yıkamış olduğum tavuklarımı koydum. Şimdi üzerine sosumuzu ilave ediyoruz. Şöyle. Bütün malzemelerimizi bir güzel bir şekilde karıştırdık. Bu şekilde on beş yirmi dakika falan beklerse çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Ramazanların vazgeçilmezi. Yağlı kağıdımızı ıslatıp üzerini güzelce kapatıp fırınımıza veriyoruz. Bak çok güzel olmuş. Aslında bunun suyu yeterli. Yeterince suyu falan var. Birazcık sulu bir yemek olsun isterseniz biraz salçalı suyu ilave edebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. beş dakika fırında birazcık suyu kaynasın. Salatamız hazır. Yoğurtlu çorbamız da hazır, yayla çorbası. İçine gülük falan koydum. Gülük, nohut, pirinç. Yoğurt ilave ettim. Bak.